Bursaspor ülkemizin en büyük kulüplerinden bir tanesi. Belki sadece taraftarları değerlendirecek olursak da dünya çapında taraftarı olan, her maçını büyük destek altında oynayan bir kulüp. O yüzden sözlerime çok dikkat etmek zorunda olduğumu farkındayım. Çünkü çok büyük saygı duyuyorum Bursaspor camiasına, Bursaspor taraftarına. Potansiyel olarak yani Bursaspor'un camiasını herkes büyütür. Bizler de büyütüyoruz, sizler de büyütüyorsunuz. Ama futbol takımının şu anda büyütülecek çok bir tarafı yok bana sorarsanız. Değerli dostum, ben 1977 senesinde ilk defa Bursaspor'u kendi gözlerimle gördüm. O zaman işte Sedat Üçler oynuyor, işte Beyhan abi daha yeni A takıma çıkıyor. O Sinan abiler oynuyor Bursaspor'da. O dönemleri gördüm. O dönemden itibaren de Bursaspor işte ülkenin büyük kulüplerinden bir tanesi olması hasebiyle herkesin çok dikkatle seyrettiği bir kulüptür. Bursaspor bir şampiyonluk yaşadı ve biz kıskançlıktan çatladık. Yani herkes, yani Anadolu kulüplerine gönül vermiş insanlar, büyük kulüpleri tutan insanlar, herkes kıskançlıktan çatlamıştır. Bursaspor'un şampiyonluğu bunu yarattı. Çünkü o olabilemez zannettiğimiz, asla zannettiğimiz bir şeyi başardı Bursaspor. Bu mucizeden sonra Bursaspor ilk beşe girer mi konuşmamak gerekir. Başka bir şey konuşmak gerekir.
Doğru.
Bursaspor'un şu anda konuşması gereken şey ilk beşi girer miyiz girmez miyiz bu değil. Ama günümüzün şartları bunu gerektirdi. İşte bu yönetim kurulu çok borçlu bir kulüp devraldı. Ekonomik anlamda kemerleri kısmak, bütçeyi biraz daha denk bütçe haline getirebilmek için harcama kalemlerini düşürmek zorunda olarak devraldı. Ama yine de Bursaspor'un yapabilmesi bu değildir bana göre. Bursaspor'un insan kaynakları olağanüstüdür. Bursaspor kendi insan kaynaklarını bana sorarsanız kullanamadı. Bataja'yı çıktıktan sonra Nilüfer Spor'dur bu takım dedim. Sakın Nilüfer Spor'u küçümsediğimi düşünmeyin. Türk sporuna çok büyük hizmetleri olan bir kulüpten bahsediyorum. Nilüfer Spor Türk futboluna birçok büyük
Anlayamadım ne dediğini.
İkinci yarıdan sonra düştü.
kulüpten daha fazla oyuncu yetiştirdi. Doğru mu?
Hocam tabii ilk yarıyı değerlendirecek olursak Bursaspor çok kötüydü, evet. Ama kırmızı kart gördükten sonra özellikle son 15-20 dakikada yine bir baskısı vardı Bursaspor'un ama
Baskıyı yaratan, değerli dostum, baskıyı yaratan tribündeki taraftarlar.
Önder.
Bana göre Bursaspor daha yüksek profilli bir kadro, daha yüksek profilli hedeflerle gitmelidir. Ve az önce söyledim, bilmiyorum, büyük ihtimalle bana katılmıyorsunuz ama taraftarları katılacağını zannediyorum.
hocam ben size katılıyorum kesinlikle.
Bursaspor küme düşme potasında olduğu yıllarda bile çok daha etkili futbollar oynadı. Bana göre bu maliyette Bursaspor daha iyi kadro kurabilirdi. Bunu söylemek istedim.
Tabii sezon başında işte Galatasaray'dan takıma kazandırılan oyuncular ya da işte Kayserispor'dan Sinan Bakış ya da bunların örneklerini çoğaltabiliriz. Bunların yerine bonservis bedeli ödemeden yine çok az bir miktar para transferiyle daha kaliteli oyuncular takıma kazandırılabilirdi. Bunda hemfikiriz hocam. Kesinlikle size katılıyorum ama belki başkanım da
Şimdi hocam hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi geceler diliyorum değerli başkan.
Merhaba. Teşekkür ederiz.
Merhaba.
Duygu düşüncelerinizi tabii değerlendiriyor, önemsiyoruz. Kıymetli de değerli görüyoruz. Fakat Bursaspor'un takımını incelediğinizde bakın kaleci Harun, Mert ve Muharrem Şengezer var. Muharrem Şengezer var. Ve Bandırma'da Kiral Okan var. Muhtemelen Bursaspor 10 yıl kaleci sorunu yok. Bize
Yok, bu kesinlikle doğru. Evet.
sakatlanan
Şükrü var altyapıdan gelen.
Serdar Kurtuluş var sakatlanan. Onun yerine sol milli takımın sağ bek alındı.
Evet.
Sol bekte Emre var sakat ve oraya Aziz Behiç gibi bir oyuncu var.
Bobanovic. Aziz var. Onur Atasayar geldi.
Ortada Sivok gibi, evet Ankara'dan o Sivok gibi ve Ertuğrul gibi, İsmail gibi. Bugün Ertuğrul'un 2 sene sonra para konuşulamaz Ertuğrul. Yani hiçbir kulüp para değeri bulamaz Ertuğrul'a. Ve bunun yanında İsmail geldiği zamanki performansıyla bugün mini takım hak edecek performansta. Orta saha ona kadar. Bizim forvette bakın Sinan Bakış diye futbolcumuz var. Çok üst düzeyde bir oyuncu.
Evet.
Ceza sahası içerisinde çok etkili bir oyuncu. Yaptığı hareketlerle de. Bunun yanında Kubilay gibi
Değerli başkan, benim az önce söylemek istediğim şey, çok özür dileyerek ya araya giriyorum. Ben galiba anlatamadım.
affedersiniz hocam, Hocam affedersiniz.
Söylemek istedim. Lütfen, lütfen, lütfen rica ediyorum. Evet.
Hocam anlayamıyorum dedi. Ben bir bitirirsem yani şimdi forvette baktığınız zaman Kubilay gibi bugün bile transfer ilk isim transferde Kubilay gibi.
Evet.
Bizi her gün arıyorlar.
Benim söylemek istediğim şey o değildi değerli başkan.
Anlıyorum da bakın şimdi oyuncu ya devre arası 3 transfer yaptık.
Devre arasında Bursaspor bir transfer yaptı. Stanko, lütfen bir saniye izin verirseniz ben çok daha iyi anlaşacağımızı tahmin ediyorum.
3 transfer yaptık.
Buyurun hocam.
Anlatmak istediğim şey şuydu. Bursaspor çıtası hepimiz tarafından biliniyor.
Evet.
Bursaspor ligimizdeki 5 şampiyondan bir tanesi. 80 milyonluk bir ülkenin 5 şampiyonundan bir tanesi. Artık çıtası çok daha yüksek. Bursaspor Stancu transferiyle şu mesajı verdi. Ben beklerim, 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 arada bir giderim. Bu budur.
Hiç pek anlayamıyorum.
Bu transferin alt mesajı, alt metni budur. Ben beklerim, arada bir giderim. Benim Hamza Hoca'yı eleştirdiğim nokta bu.
Anlayamıyorum.
Bursaspor bu değildir. Arada bir giden, işte bekleyip arada bir giden kulüp değildir. Saydığınız oyuncular Kubilay sizi arada bir kaleye götürmez. Kaleye gidersiniz, Kubilay'dan o zaman istifade edersiniz. Ama Stancu ile kaleye giderek istifa etmezsiniz. Stancu sizi arada bir kaleye götürür.
Bekleyerek oynamanın altını çizer Stancu transferi. Ben bu küçülmeyi, yani zihniyet anlamındaki küçülmeyi doğru bulmadım Bursaspor adına. Yoksa Stancu'ya da çok büyük saygım var. Bursaspor Kulübü'ne de saygımı herhalde 8. kere ifade ediyorum.
Yani Stancu transferiyle,
Bursaspor'un büyüklüğünü anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
yani sevgili hocamızın demek istediği Stancu transferiyle Bursaspor bekleyip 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 Stancu'yla gole gitmeye,
Arada bir kaleye giderim diyor Bursaspor.
arada bir kaleye gitmeye amaçlıyor.
Arada bir giderim diyor.
Ama Kubilay'la bile daha etkili olabilirdi.
Evet.
Doğru mu hocam?
Ben aynısını söylüyorum.
Şimdi
Evet.
Aynısını söylüyorum. Bakın, Santfor pozisyonunda Kubilay'ı değerlendirmek mesajı şudur. Kubilay Stancu'dan daha iyi futbolcu demiyorum. Kubilay Stancu'dan daha fazla atar demiyorum. Ama Kubilay'la oynamak, ben oyunu alırım, rakip sahada oynarım ve kalenin önünde de Kubilay'ı değerlendiririm demek.
Bundaki amaç da hocam herhalde Kubilay'ın...
Ama Stancu'yla oynamak, ben beklerim, arada bir kaleye giderim demektir.
Anladım. Ya
bakın ben
Bunun
hocam herhalde
şimdi Uğur'cum
altını çizmeye çalıştım.
sevgili hocam siz herhalde Kubilay'la
şimdi bir şey anlatmaya çalışayım. Ben hocamın teknik analizlerine, teknik tespitlere saygım son. Ben onu anlatmadım. Hocamız bizim takımın değerini, kalite değerini beklediği gibi olmadığını söyledi. Ben tam aksine bizim takımın kalite değerinin yüksek olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Şu an bizim milli takımlara giden oyuncularımız var, gidecek oyuncularımız var. Şu an bizim oyuncu üst düzeyde oyunculardır. Transfer, bakın şimdi ilk transferleri siz kendi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama ara transferleri hocaya dayalı yapmak zorundasınız. Çünkü neden?
Ben az önce bir şey söyledim. Değerli başkan, Hamza Hoca benim değerli arkadaşım. Yıllardır tanıdığım, hakikaten can arkadaşımdır. Teknik direktör kursunda da beraberdik. 3 ayımızı birlikte geçirdik. 4-5 ayrı dönemde birlikte olduk. Onu eleştirmek istemediğimi ama eleştirmek zorunda olduğumu söyledim.
evet.
Stancu transferinde ben Hamza Hoca'yı eleştirdim. Hamza Hoca'nın isteğiyle
Stancu transferinde evet.
Ben
alındı Stancu.
Evet.
görüşü
Ben Hamza Hoca'nın Bursaspor'un çıtasını kavramadığını söyledim üzülerek.
ya tabii yani hocamın görüşü ama bence bekleyip görmek lazım.
Yoksa yönetime bir eleştiri yapmadım. Kaldı ki eğer yönetime eleştireceğim bir şey olsaydı
Ligin
Abi Hamza Hoca yok.
eleştirebilirdim de.
Neyini bekleyeceğiz?
sonunu görmek lazım. Hı?
Hamza Hoca yok.
Anlamadım.
Hayır, Stancu'yu.
Stancu'yu hocam başkanımız da diyor ki Stancu'yu ligin sonunu bekleyelim.
Stancu'yu.
O zaman değerlendirelim.
Aynen görelim. Ya biraz haksız eleştirmeyelim.
Tamam, bekleyelim, değerlendirelim. Ben de zaten şunu söylüyorum.
Ya Bursaspor takım,
Bursaspor eğer Stancu ile
Ama
bir de bakın
oynayacaksa bekleyerek kaleye gidecek.
hocam
kalite, oyuncu kalite ve karakteri çok yüksek bir takımız.
doğru kesinlikle.
Bak karakter çok önemli.
Çok yüksek. Bu %100.
Yüksek.
Ama
Bakın ya
%100.
Bursaspor başka türlü bir kulüp.
biz bu işleri yaparken, transfer yaparken bile inanın bazı oyuncular vardı.
Evet.
İsmini vermediğim, vermek istemediğim ve bize gelecekti. Biz Sayın Alay Başkan ve Yönetim Kurulu biz Bursaspor formasını herkese giydirmeyiz dedik.
Görünüşte çok iyi futbolcu olabilir.
Evet.
Bursa forma kolay değil.
Başkanım ben sizi anlıyorum.
Kesinlikle öyle.
Şu anda Bursaspor için de önemli bir yönetim var ve ikinci başkan olarak da o koltukta siz oturuyorsunuz.
Ya. Ya.
Siz muhakkak ki takımınızla ilgili olumlu şeyler söylüyorsunuz ama doğruyu söylemek gerekirse hattımızda da şu anda Türkiye'nin en iyi sportif direktörü var.
Tabii. Ben
Ya
tabii.
Onun
Hayır
değerli dostum,
gözüyle.
ona tabii.
Ali Ay Beyefendi başkanı ben gayet iyi tanıyorum. Son derece değerli bir başkandır.
Tabii.
Şahane de bir yönetim kurulu oluşturdu. Çok zor bir görev devraldı. Elinden geleni yapıyor. Bundan kimsenin şüphesi yok. Hele benim asla yok. Bunu bir kere kesinlikle söylemeliyim. Yalnız söylemek istediğim şey şu. Ben Hamza Hoca'yı eleştirdim. Bursaspor'un çıtası bu değildir. Bunu söylemek istedim. Bursaspor evindeki maçlarda rakip kim? Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, daha büyüğü. Kim gelirse gelsin Bursaspor evdeki maçları ev sahibi gibi oynar.
Evet.
Deplasman takımı gibi oynamaz. Stancu transferi Bursaspor'un evdeki maçları da deplasman mantığıyla oynayacağını gösterir demek istedim. Zannederim şimdi doğru anlattım.
Hocam bunu söylemenizdeki en büyük etken de Stancu'nun çok fazla pres yapmaması, top ayağına geldiği zaman sonuca gitmesi.
Sadece pres yapmaması değil.
Ama Kubilay örneğinde de kesinlikle size katılıyorum.
Stancu kale önünde becerileri sınırlıdır.
Doğru.
Stancu büyük alanlar bulduğunda, geniş alanlar bulduğunda son derece etkili bir santrfordur. Etkili bir forvettir. Bunu Gençler Birliği'ne göstermiştir defalarca. Büyük takımlara karşı çok sayıda gol atmıştır.
Evet.
Ama büyük takımlara karşı. Bu ne demek? Yani kulübünün, oynadığı takımın beklediği, arada bir kaleye gittiği maçlarda çok çok etkilidir. Ama Bursaspor iç saha maçlarını bekleyerek oynamaz. Yani ben çocuktum, 77'den bahsediyorum. 7-8 yaşında çocuktum. Bursaspor iç saha maçlarını gümbür gümbür oynardı. İşte 50'mize geliyoruz neredeyse. 47-48 yaşına geldik. Hala Bursaspor iç saha maçlarını gümbür gümbür oynamak zorundadır.
Evet.
Ya şimdi tabii hocam haklı.
Çünkü Bursaspor Bursaspor'dur yani.
Hocam haklı.
Daha nasıl izah edebilirim yani?
O yıllar hakikaten ilk 20 dakika kim gelirse gelsin, hangi rakip olursa olsun, bu Avrupa takımı da olabilir. Boğardık biz ilk 20 dakika. O, hocamın o tespitlerine katılıyorum.
Aynen öyle.
Benim de 17-18 yaşında olduğum zamanlardı işte. Bursaspor'da o farklılık vardı. Fakat futbol, hocam futbol anlayışı değişti herhalde.